Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika sütburger yapacağız arkadaşlar. Çocuklarınızın da çok seveceği çikolatalı sütburger paylaşacağım bugün, tarifini paylaşacağım sizlerle. Bunun için bir paket e, krem şantimi ilk olarak karıştırma kabımın içerisine koydum. iki yemek kaşığı pudra şekerimi ekledim ve bir paket de vanilyamı ekliyorum. Ardından içerisine şöyle bir paket iki yüz miligramlık bir pakette kremamı koyuyorum arkadaşlar. Bunu güzelce mikserimizle çırpacağız. Eğer labne peynir kullanmak isterseniz de yüz gram labne peyniri, yüz gram da krema kullanabilirsiniz. Ben labne peynirli yapmak istemedim çünkü evde yoktu. Onun için, e, kremayla yapıyorum. Şu an bunu, e, kremamızda boşalttıktan sonra güzelce çırpacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında güzelce bu dinlen-, dinlendikten sonra biz de bu arada hamurunu yapmaya başlayacağız. Evet, kremayla krem şantimizi güzelce çırptık. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam oldu. Bunu kremayla yaptığımız zaman güzel bir, yoğun bir kıvam oluyor arkadaşlar. Sütle de yapabilirsiniz. Koyu o zaman, e, bir paket krem şantiye yarım bardak, e, süt kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi ben bunu dolabıma kaldırıyorum ve hemen pankeklerimin hamurunu yapmak için başlıyorum. İlk olarak karıştırma kabımızın içerisine iki adet yumurta koyuyorum. Daha sonra dört yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao ve bir buçuk su bardağı da süt kullanacağım. Şöyle iki yüz miligramlık bir su bardağıyla yarım, e, bardağını koydum. Şimdi hemen bir su bardağı daha ekliyorum. Evet. Şimdi güzelce malzemelerimizi bir çırpalım. Şimdi bütün malzemelerimi karıştırdım. Daha sonra içerisine aynı bardak ölçüsüyle iki su bardağı da un ekledim. Şimdi tekrar çırpıyorum, bir karıştıracağım. İlk olarak mikserimi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum ki her taraf un olmasın diye. Mikserin yüksek devrinde güzelce çırptım. Bakın kıvamı da tam bir kek kıvamında oldu. Şimdi bunları, e, krep tavamızın içerisine kaşık kaşık dökeceğiz. Veya, e, bu plastik, e, krep için, e, dök, krep dökmek için, e, plastik kutular var. Ben onlarla yapacağım arkadaşlar. Şimdi hamurumuz da hazır. Hemen krep tavamızı kızdırıp üzerine dökelim. Küçük küçük yuvarlaklar yapalım.
Şimdi krep tavamı iyice kızdırdım arkadaşlar. Bakın ben şöyle bir kutuya doldurdum. Bunu ketçap kutusuyla da halledebilirsiniz ama milyoncularda da çok ucuz bir şekilde satılıyor. Ya da kaşıkla da koyabilirsiniz. Bakın sıkıyorum, bırakıyorum. Sıktım, bıraktım yine. Evet. Şimdi bunlar göz göz oluncaya kadar bekleyeceğiz. Göz göz olduktan sonra, e, ters çevireceğiz arkadaşlar. Sakın, e, böyle, e, göz göz olmadan ters çevirmeyin. Hemen şimdi zaten bakın kabarcıklar oluşmaya başladı. Bakın üzerindeki göz gözler oluştu. Şimdi çok dikkatli bir şekilde şöyle alıyoruz ve hemen ters çeviriyoruz. Diğerlerine de aynı işlemi yapalım. Evet. Altı da biraz piştikten sonra hemen tabağımıza alacağız. Bakın diğerlerini de ben şu şekilde yaptım. Bunları daha sonra, e, kremamızı arasına süreceğiz, birleştireceğiz. Müthiş bir lezzet olacak arkadaşlar. Bakın zaten hemen alt tarafı da pişiyor. Hemen bunları da bu şekilde alıyorum. E, tabağıma soğumaları için bırakıyorum. Ve hemen diğerlerini sıkmak için hazırlıyorum. Şöyle dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Büyük isterseniz biraz çok sıkın. Küçük isterseniz de şöyle azıcık bir şey sıkmanız yeterli olacaktır. Evet, göz göz olduktan sonra ters düz ediyoruz. Daha sonra altını da pişirdikten sonra hepsini soğu-, soğuduktan sonra da birleştirmeye geçeceğiz. Şimdi cezvenin içine şöyle çok az miktarda su koydum. Üzerine de bir tane kase oturtturdum arkadaşlar. Daha sonra da şöyle seksen gram kadar ben bitter çikolata kullanmak istiyorum. Eğer elinizde sütlü varsa veya sütlü yapmak isterseniz sütlü çikolata da koyabilirsiniz. Şimdi şöyle çikolatamı içerisine koyacağım tabağımda. Benmari usulü bu şekilde eriyecek çikolatamız. Ee, biz de bu arada şimdi çikolatamız erirken bakın bazıları büyük, bazıları da küçük oldu. Eğer bunların hepsinin bir boyda olmasını istiyorsanız şöyle ağzı geniş bir tane bardak alıp Bakın şöyle kestiğiniz zaman bütün süt burgerleriniz hepsi bir eşit boyda olacaktır arkadaşlar. Kalanlarını da isterseniz e, kremanız artarsa kremanın içerisine doğrayabilirsiniz. Veya e, rondodan geçirip üzerine süs olarak kullanabilirsiniz. Daha sonra bunları ben değerlendiririm mutlaka. Şimdi böyle bakın bu tam bardağa göre oldu. O yüzden hiç gerek kalmadı kesmeye. Hatta büyük bir tane göstereyim. Şu biraz bayağı büyük olmuş. Şimdi bunu aldım. Şöyle bardağımla kenarlarından kestim ve bakın süt burgerimiz çok da güzel oldu. Hepsi de bir boyda bu şekilde olacak süt burgerlerimiz. Daha sonra çikolatamız da eridikten sonra arasına e, dolabımızda donmuş olan, yani normal buz dondurucuya değil normal yerine koydum e, bu dolabımın. Orada biraz sertleşmiş kıvamını almış olan e, krem şantimizi de bakın bu da fazla kesmemize gerek yok. Krem şantimizi arasına süreceğiz ve ikisini birleştireceğiz. Harika bir süt burger yapacağız arkadaşlar. Hemen bunların hepsini ayarlayalım. Daha sonra kremada buluşturmada bir arada olalım. Çikolatamız eridi. Ben biraz daha fazla olmasını istediğim için içerisine şöyle bir avuç kadar da damla çikolata ekledim. Şimdi biraz fındıklı, e, fındığı ben tat, çikolatalı tatlarda çok seviyoruz arkadaşlar. Onun için ben şöyle buzdolabı poşetinde fındığı bardak yardımıyla şöyle vurdum. Yani biraz iri olacak şekilde fındığımı dövdüm. Daha sonra şöyle karıştıracağım ve pankeklerimizi batıracağız. Evet, çikolatamız hazır. Krem şantimiz de hazır. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Bunların hepsini de bir e, bardak yardımıyla eşitledik. Bu kısmı üste gelecek şekilde alıyorum. Bir bıçak yardımıyla krema ve krem şantiyle yapmış olduğum arasının kremasını dilediğiniz kadar sürebilirsiniz. Bol seviyorsanız bolca sürün. Hafif olsun istiyorsanız da az bir şekilde sürebilirsiniz. Şimdi aldım. Diğer süt, süt burgerimi de üzerine yapıştırdım. Ve şöyle bıçakla tekrar kenarlarını düzeltiyorum. Biz buna halley de diyebiliriz. Bilirsiniz halleyler de aynen bu şekilde marshmallowlu oluyor. Ama e, biz de böyle kremalı halley yaptık.
Evet. Bu şekilde hazırlamış olduğum süt burgerimi alıyorum ve şöyle çikolatanın içine yarısını batırıyorum. Bakın, batırdıktan sonra şöyle alıyorum ve, e, kabımın içerisine koyuyorum arkadaşlar. E, bunları daha sonra böyle buzdolabında çikolatası donuncaya kadar bekleteceğiz. Daha sonra da sunum yapacağız. Dediğim gibi siz fındık koymayıp içerisine bu kenarlarından kesmiş olduğum, hemen ben bir arada bir tane daha yapayım. Aralarından, bu kenar kısımlarından kesmiş olduğumuz kekleri rondodan geçirip onun, e, çikolatanın üzerine onu da batırabilirsiniz. Hemen şimdi şöyle bir tane daha süt burgerimizi hazırlayalım. Hemen üzerine yapıştırıyorum. Bıçak yardımıyla şöyle etrafını bir düzeltiyorum. Şu şekilde. Daha sonra çikolataya şöyle uç kısmını batırıyorum. Hatta biraz şöyle yapabilirsiniz. Ben fındık koyduğum için çikolatası biraz, e, koyulaştı. Şu şekilde de yapabiliriz. Bunu da alıyoruz böyle. Kabımızın içerisine koyuyoruz. Bütün pankeklerimizi bu şekilde hazırlayacağız. Buzdolabında biraz çikolatası donuncaya kadar bekleteceğiz. Ardından da sunum yapacağız efendim. Evet arkadaşlar, pankekimiz hazır. Ee, sütlü burgerlerimiz. Bakın çok da güzel oldu. Yumuşacık arkadaşlar. Hemen size içinde göstereceğim. Ee, burada da zaten biz yarısını tükettik. Burada bu kadar var. Bayağı da bereketli, çok çıkıyor arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir tanesini göstermek istiyorum. Bakın ne kadar yumuşacık ve güzel olduğunu içinin. Evet. Harika bir lezzet. Tadı gerçekten müthiş oluyor arkadaşlar. Çocuklarınızın çok severek beğeneceği, severek tüketeceği bir e, sütlü burger oldu. Hazırlarına hiçbir zaman para vermeyin. Gerçekten de her şeyin evde yapması daha güzel, daha sağlıklı, daha da lezzetli oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.